Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size pizza tarifi vereceğiz. Hamuru için 7,5 su bardağı un, 1 kuru ya da yaş maya, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı soda, 1 su bardağı sıvıyağ, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Dip sos için 2 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı kekik, yarım su bardağı su. Üstü için bol miktarda kaşar, sucuk, salam, sosis, istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Biber, mısır. Hamuru için ilk olarak sütümüzün içerisine mayamızı ve şekerimizi koyup iyice karıştırıp 10 dakika mayalanmaya bırakalım. Mayamız kabarırken biz diğer tarafta unun içerisine yağını, sodasını ve tuzunu ekledikten sonra kabaran mayayı ekleyip güzel bir hamur elde etmeye çalışalım. Ele yapışmayan güzel bir hamur olacak. Burada klasik pizza hamuru yerine biraz daha poğaça hamuruna yakın bir hamur kullandık ve çok daha lezzetli oluyor gerçekten. Üzerine kabaran mayamızı ekledikten sonra yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Bu işlem hamurumuzun daha çabuk mayalanmasını sağlayacak. Mayalanmaya bıraktığımız hamurumuz mayalanırken diğer tarafta dip sosu hazırlayalım. Bir kabın içerisine, küçük bir kasenin içerisine salçamızı, suyumuzu ve kekiğimizi koyup iyice karıştıralım. Şu şekilde uygun kıvamı elde ettikten sonra kekiği de ekleyelim ve bir kenara alalım. Uygun büyüklükte, yani hamurumuzun 1/3'ünü alalım ve yağlı kağıdın üzerinde şu şekilde açmaya, düzgün bir yuvarlak oluşturmaya çalışalım. İyice açtıktan sonra fırın tepsisine alıp üzerine dip sosunu koyalım. Dip sosunu iyice ekledikten sonra sosislerimizi küçük küçük halkalar şeklinde kesip şu şekilde Düzgün bir yuvarlak olacak şekilde yerleştirelim. Sosisler kenarlarda kaşarların akmasını engelleyecek. Ortasına varsa mozzarella kullanın. Yoksa kaşar peyniri kullanıp üzerine de sırayla en geç pişen malzemeden başlayabilirsiniz. Biz sucuktan başladık. Sucuk, sosis, mantar, üzerine biber, domates, varsa kırmızı biber de kullanabilirsiniz. O da gerçekten çok yakışıyor. Domateslerinizde çok fazla sulu olmamasına dikkat edin. Son olarak da mısırlarını da ekleyip 200 derecelik önceden ısıtılmış fırında ilk olarak 20 dakika pişirelim. Daha sonra çıkartıp üzerine tekrar kaşarını ekleyip 5 dakika daha pişirelim. Kaşarlar eriyinceye kadar. Ve pizzamız servise hazır. Afiyet olsun. İkinci alternatif olarak da eğer karışık sevmiyorsanız, sadece peynirli seviyorsanız hamurunuzu yine aynı şekilde açın. Dip sosu sürdükten sonra farklı peynirler kullanarak şu şekilde peynirli bir pizza da yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.